Merko Gıda'nın bugün bir tane kap haberi vardı herhalde. Olumluydu. O yüzden büyük bir ihtimalle tavan yaptı diye düşünüyorum. Yani onu fiyatlıyor şu an. Şimdi arkadaşlar Merko Gıda görüldüğü üzere çok büyük bir rally geçirmiş. Yani birlerden yirmi yedilere, yirmi sekizlere, yirmi sekiz kat, otuz kat gitmiş bir hisseden bahsediyoruz. O yüzden bu hisselerde ya tamam macera hissesi olarak arıyorsanız ufak, çok ufak miktarlar, ufak da demiyorum, çok ufak miktarlar atabilirsiniz. Ama ben yani bu hisseleri benim almaya cesaretim yetmiyor. Daha önceleri tabii belki bir dört sene önce, beş sene önce gözüm kapalı bu tür hisselere giriyordum. Ama şu an benim cesaretim yok. Çünkü bu hisselerde ben zamanında para kaybetmiş birisi olduğumdan dolayı, buna benzer hisselerde para kaybettiğimden dolayı bu şekilde grafiği olan hisselerden açıkçası ben korkuyorum. Şimdi Merko Gıda ne yapıyor? Merko Gıda görüldüğü üzere en olumlu hareketi buradan başlayıp yani bu tavan serisini büyük bir ihtimalle şu tepede yani on beş buçuklarda bitirme ihtimali var arkadaşlar. Buradan bir satış yer. Ya da on üç seksenler, on dörtler. Yani buralar tepesi olma ihtimali var. Son bir atak yani haberi fiyatlıyor. Tabii ki de şimdi bunun bu bölgede toplanmıştır. Tahtacısı, manipülatörü alacak bunu buradan belki uzaya götürecek. Ben bunu bilemem. Çünkü benim takip ettiğim hisselerden bir tanesi değil. Ben grafik olarak bakıyorum. Zaten grafiğine baktığımda tüylerim ürperiyor. O yüzden şu görüntülü grafik yani ufak miktarlar, çok ufak, ufak da değil, çok ufak miktarlar atın ama büyük paralar ben bağlayamıyorum bu tür hisselere. Tabii siz bilirsiniz. Ben alırken sizin yanınızda değilim. İndikatör bölgemize bakalım. İndikatörlerde görüldüğü üzere yani bu hareketler yapıldıktan sonra indikatörlerin hepsi olumlu. Sadece şu tepe bölgesine açıkçası dikkat edin. Buradan satış yeme ihtimali var. Ama bunu tavan tavanda götürme ihtimalleri var. Yani bu hissenin fazla bir analizi yok. Bu hissenin analizini yapacak kişi sadece manipülatörüdür. Ne kadar topladığıdır. Ama sizleri kırmayalım, bir de haftalık bakalım. Haftalık baktığımda ise şöyle bir çanak kulp görüyorum. Tabii bu çanak kulp mu yoksa burada tepe mi olacak? Şu bölge arkadaşlar. Yani en iyi ihtimal dediğim yerler benim söylediğim fiyatlar. Temkinli olun. Bu tür hisselere yüklü miktarlarda para koymayın derim. Çünkü satması bile sonra zor oluyor. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.